Emine'nin koluna dizdi bilezikleri böyle buradan buraya. Tanıdık tanımadık herkese yemekler verdi. Asım'ın hastalığı anlaşılıncaya kadar Emine ile Kendal'ın aşkı dillerden düşmezdi. Sen Emine'nin bugün geldiği duruma hiç bakma. Asım onun belini büktü garibim. Kendal onu görmedikçe o da sustu her gün biraz daha. Sonunda Kendal ikisini de unutmayı seçti. Özlem, Emine bugün susuysa konuşamadığından değil.
<clears throat> Yok ana ya, sen beni yanlış anladın. Ben Emine ablayı çok severim. Yani bilirsin, herkesten çok isterim gelmesini.
Ben bileyim, sen niye istiyorsun Emine'nin dönmesini?
E yalan demeyeyim şimdi, o da var. Ama ana bana da hak ver ya. Yüklü halimle koskoca konak sırtıma bindi. Yüksünümden değil bak, seve seve yaparım. Ama iyiden iyice ben buradayım dikkat et demeye başladı. Ana, sen şimdi git al gel dedin ya.
He. Ha, ne var?
Şimdi ağam benden iyi tanırsın. Yani ondan yana şüphe yok. Ama tersi kötüdür ana ya. Tatlı dille mi ikna edecek şimdi sence?
Haklısın Özlem. Ya ben bunu niye düşünemedim?
Şimdi itip kakacak Emine ablayı o. Ana sen hak mı verdin bana ya? Aha da vallahi hak verdim.
Anlatmayacak mısın?
Yok. Yani anlatacak bir şey yok.
Ağlamışsın ama.
Ağladım.
Neden?
Öyle işte.
İnsan sevdiğinden sır saklar mı? Derdini, tasasını paylaşmıyorsa ne yapayım öyle sevgili?
Yüz verdikçe aslanını istedin ama. Çekil şuradan. Emine bin şu arabaya yürü.
Çek şu ellerini kadının üstünden.
Bana bak, karışma, gebertmeyeyim seni.
Kendal! Kendal!
Emine yürü.
Bırak Kendal, bırak! Hayır Emine.
Andolsun şart olsun gebertirim seni pis karı.
Dokunma lan o kadına.
Vay vay vay. Ben de merak ediydim Fırat Efendi nerede kaldı diye.
Kendal! Eve git. Haydi!
Ya anlatsana Ayşe.
Ne anlatayım ya ne? Ablam hasta.
Nesi var? Midesi kötü diyordun. Daha mı kötü oldu?
Mide değil.
E ne o zaman? Ayşe söylesene ya.
Söyleyemem. Ayıp.
Kalk gidiyoruz. Ara ablanı söyle. Tanıdık doktor var. Doktora gideriz.
Ya Baran dur, olmaz.
Parayı düşünüyorsan sorun etme.
Para sorun. Hem de en büyük sorun. sekiz yüz lira lazım. Ameliyat olması gerekiyor. Para hep sorun ama hiç yok işte. Öğrendin, rahatladın mı?
Emine, ben seni Maraş'a almaya geldim ama yetişemedim. Kızım, böylesi bize yakışmaz. Yerinde var, yurdunda var. Analık hakkımı sayıysan eve dön. Beni Asım'a da sana da hasret bırakma. Kızım bak laf olur, söz olur. Böyle şeyler buralara göre değil.
Ama ana, Kendal'ın Asım'a yaptıkları.
Ben oğlumu hepinizden iyi tanıyayım. Kendal'a sana yaptıkları için zerre kadar hak vermeyeyim. Sen haklısın. Ama evine dön.
Öz anamdan daha çok hakkım var ana. Baba evine sığamadık zaten, gördün.
Senin yerin benim yanım. Baba evine sığamazsın ama benim yüreğimde hepinize yer var. Hadi başını soktun. E ne yiyip ne içeceğiniz? Yazık değil mi bu oğlana? Asım, sen babaanneyi hiç özlemedin mi?
Asım. Hadi oğlum eve gidiyoruz. Üzmeyelim babaanneyi.
Ben sizi bırakayım.
Kafaya koymuş bir kere. Beni katil edecek. Derdi imanı bu kadının.
Am ne oldu? Emine abla nerede?
Yılan, yılan. Kırk yıllık Emine'yi de ayarttı. Ama dur bakalım, benim adım da Kendal'sa... Kendal'da oyun biter mi be?
Bitmez vallahi.
Fırat'a da maşallah ha. Sosyete gününün kuklası.
Ne yapsın ağam? Pek bir seviyor Ebru yengeyi.
Otur otur kalk kalk. Ne efsunlu karıymış be. Oğlum dediğim karşımda durdu. Kardeşim dediğim onun yanında. Ama şükür anam anladı gerçek yüzünü. Özlem kalk bana bir kahve yap. Su getir. Sinirim iyice oynadı haydi.
Seni bulacağım Sibel. Seni bulacağım.
Asım hoş geldin. Hoş geldin Emine abla.
Hoş geldin evine Emine abla.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş.